Merhabalar, denize 600 metre mesafede tam merkez lokasyonda havuzlu site içerisinde geniş ailelere ya da çok merdiven çıkmak istemiyorum, balkonum geniş olsun, önü açık olsun, manzarası da olsun diyorsanız birazdan izleyeceğiniz daire tam size göre. Hem geniş hem ekonomik hem de ulaşılabilir rakamda sizlerin de ilgisini çekeceğini düşündüğümüz için hemen apar topar geldik, çekim yapalım istedik. Havuz alanından başladık çekime, peyzajı ve havuz alanını net bir şekilde görebilirsiniz diye oldukça geniş. Burada 24 hane var. 1750 TL'de aidat tutarı var. Bakımlı bir site, peyzajıyla, içerisindeki ağaçlarıyla balkondan çıkıp gördüğünüz manzara sizi cezbedecek diye düşünüyoruz. Çocuk havuz alanımız var, yetişkin havuz alanımız var. Oldukça da geniş güneşlenme alanımız var. Şimdi buranın birçok avantajı var. Bunlardan en önemlisi tam merkez lokasyonda oluşu. Yani her yere yürüme mesafesinde ulaşabiliyorsunuz ve düz ayak. Yüzülebilir plaja, yani kumsal plaja da yaklaşık 7-8 dakika yürüme mesafesinde. Hemen şöyle bir basamak merdiven yardımıyla dairemizin bulunduğu yere doğru ilerleyelim. Biz böyle peyzaj alanını, görüntüsünü sizlerle böyle paylaşmak istedik. Bu arada Kasım'ın artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Hava çiçek gibi. Havayı da yakalar yakalamaz sizlerle paylaşalım istedik. Bol bol palmiye var ki sitelerde palmiye gerçekten çok güzel bir görüntü yaratıyor. Eminim siz de keyif alacaksınızdır. Balkonunuzdan deniz manzarası yok, onu söyleyelim. Az merdivenli, yani birkaç basamak merdiven yardımıyla ulaşacağınız daire tam olarak burası. Yüksek giriş olarak geçiyor ama oda büyüklüğünde bir verandaya sahip. Şimdi içeriye geçelim, detaylı inceleyelim. Evet, veranda alanımız peyzaj alanına ve havuz alanına bakıyor ama bina girişimiz bakın 5 basamak merdiven yardımıyla ulaşabileceğiniz konumda. Hem zeminle bir değil, böyle bir avantajı var, hem de çok merdiven çıkarak ulaşmayacağınız kadar kolay yerde. Site içi otoparkımız var ama genelde Akbük'ün genelinde otopark sorunu olmadığı için ev sahipleri burayı çok kullanmıyor. Ha belki yazın biraz daha kalabalıklaşınca kullanımı artacaktır eminim ama buradan da yani park alanına bakabiliyorsunuz. Belediyenin park alanı olarak kullanılıyor. Sitenin nizami bir yönetimi var. Bu anlamda zaten bahçe bakımından, peyzajından da anlamışsınızdır. Salon mutfak alanına giriş yapıyoruz. Şimdi geniş aileler için dedim çünkü genelde 2+1 daire olup ben bir daha videonun başında daire olduğunu söylemedim, özür dilerim.
Daire 2+1 bir daire incelemesine geldik. 2+1 daire olup bu kadar geniş veranda, balkon, açık alanı olan ve iki banyosu olan yer bulmak oldukça güç. Hele ki yeni yapılarda çok daha zor. Burası çok böyle yaşlı bir site değil ama sıfır bir yapıda değil gördüğünüz üzere. Mimarisi güzel, peyzajı güzel, bakımlı site içerisinde, öyle masrafsız diyebileceğimiz pozisyonda. Şöyle göstereyim, neredeyse bir salon büyüklüğünde verandası olan ki cam balkonla da kapatabilirsiniz, emsalleri var. Kışın bile burayı konaklama için kullanabilirsiniz. Havuz alanına bakıyoruz. Çoluğunuz, çocuğunuz, misafiriniz geldi. Havuz alanında keyifli vakit geçirirken siz burada çayınızı, içeceğinizi yudumlarken oradan da izleyebiliyorsunuz. Komşulukları güzel, oldukça keyifli, her yere yürüme mesafesinde güzel bir dairenin incelemesine geldik. Açık mutfak konseptinde gördüğünüz üzere bakın buraya buzdolabınızı yerleştiriyorsunuz, buraya bulaşık makinenizi yerleştiriyorsunuz. Fırın set üstü kullanıyorsunuz, ocak da set üstü <laughs> kullanıyorsunuz. Zaten hani yazlık şuraya bakın davlumbaz bırakılmış. Ocağınızı buraya koyup set üstü bir fırınla da fırın ihtiyacınızı çözebilirsiniz. Yaz kış oturuma uygun dediğim gibi oldukça keyifli. Geniş de bir salon alanı var. Yani salonun konum itibariyle eşya yerleştirmeyi düşündüğünüzde hani televizyonunuzu, koltuğunuzu, yemek masanızı yerleştireceğiniz genişlikte bir alan sunmuş size. Hemen şöyle ilk odamızdan, ebeveyn banyolu ilk odamızdan başlayalım. Şöyle hani masrafı yok diyorum çünkü siz de şimdi göreceksiniz, bakın duş başlığı vesairesi hep yenilenmiş. El yıkama lavabosu, rezervuarı ve bir duş alanı mevcut. Ebeveyn banyolu 2+1 bir daire burası. Yatağınızı, dolabınızı yerleştireceğiniz alanınız genişlikte. Prizleriniz, hatta uydu girişli prizleriniz de buraya bırakılmış. Arkada da bir veranda alanımız var. Hani güneşin geldiği yöne göre siz ister ön balkonda ister arka balkonda oturabilirsiniz. Burada da böyle zeytin ağaçlarına bakıyorsunuz. Bayağı da zeytin ağacı var. Aa, kabak ağacı bile var. Bu sallanan kabaklar var ya, <laughs> onlardan bile var yani. Bol bol zeytin ağacı var. Vallahi dipleri mipleri çapalanmış, yağmur suyunu bekliyorlar. Üstünde de zeytin var. Evet. Bol bol zeytin var burada. İki odadan da bu veranda alanına çıkabiliyorsunuz bu arada. Bu kadar geniş balkon inanın çoğu villada bile karşılaştığımız bir şey değil. Dolayısıyla burası avantajlı. Fiyat olarak da avantajlı. Yani fiyatı açıklamalar kısmında ulaşabiliyorsunuz. Bunun nedenini önceki videolarda paylaşmıştım. Fiyatları daha rahat güncelleyebilmek adına. Düşüşünü de çıkışını da. Dolayısıyla videoyu izledikten sonra ya da izlemeden önce başlığı tıkladığınızda fiyata orada ulaşabiliyorsunuz. Hemen ortak banyo alanına bakalım. Burada bir köşeden köşeye bir kare şeklinde, kare formda bir duşakabinimiz, su ısıtıcımız, el yıkama lavabomuz ve bir rezervuarımız mevcut. Lavabolar bana biraz küçük geldi.
Hani onlar belki farklı bir formda değiştirilebilir diye düşünüyorum. Burası da dilerseniz misafir odası, dilerseniz çocuk odası olarak kullanacağınız ikinci odamız. Burada yine oldukça geniş ve kullanışlı. Dediğim gibi yani balkonları da yine cam kapamayla içeriye aldığınızda oraları bile konaklama, misafir ağırlama için oldukça rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi 2+1 daire olunca diğer videolardan daha kısa sürüyor. Biz şöyle balkon alanına geçelim. Tekrardan videomuzu orada sonlandıralım. Ne inceledik biz şimdi? Biz merkez lokasyonda her yere yürüme mesafesinde 2+1, iki geniş verandalı, ebeveyn banyolu, havuz manzaralı, güzel peyzaja sahip, otoparklı site içerisinde ekonomik, ulaşılabilir rakamda güzel bir dairenin incelemesini sizler için tamamladık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.